Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun yine bizleri İslam'ın alametlerinden olan, şeairi İslam'dan olan e, Kurban Bayramı'na iki bin yirmi bir yılında bizleri ulaştırdı. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Değerli kardeşlerim, malumunuz kurban ibadetleri Hazreti Adem'den beri, yani ilk insandan beri günümüze kadar devam eden bir ibadet. Zaman zaman mecraından e, sapma olmuştur fakat bunları peygamberler düzelterek, mesela en son Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la beraber e, Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın iradesine uygun bir şekilde kurban ibadeti devam etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de zaten Cenab-ı Hak her ümmet için kurbanı bir ibadet olarak kıldığını bize haber veriyor. Ve yine biz İslam tarihinden şunu biliyoruz ki ilk kurbanlar Hazreti Adem'in oğlu Habil ve Kabil'in kurbanlarıdır. Kabil'in kurbanı reddediliyor. Habil'in kurbanı kabul ediliyor. Sebebi de Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Habil'in samimi, ihlaslı Cenab-ı Hakk'a elinden geldiği kadar en iyisini sunma şeklinde bir niyetle kurbanını arz ediyor. Ama Kabil'in efendim niyeti kötü olduğu için onun da kurbanı reddediliyor. Demek ki kurbanlarda önemli olan şey kişinin samimi, halisane Allah için bunu kurban etmesidir. Zaten şunu biliyoruz, biz e, evcil hayvanları yemek için keserken mutlaka besmele, Allah'ın adını anarak keseriz. Allah'ın adı anılmadan terk edildiği zaman e, kurbanın veya o kesilen hayvanın eti yenmez. Onun için kurbanları keserken özellikle biz bir merasim şeklinde tekbirlerle, tehlillerle kurbanlarımızı keseriz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'ın adını anarak Allah adına bizim en yakınımızda olan, bizim en yakınımızda olan evcil hayvanlardan hepimizin bildiği sığır cinsi, koyun cinsi, deve cinsi hayvanlardan Cenab-ı Hakk'a arz ederiz. Değerli kardeşlerim, e, tabii e, kurbanla alakalı söyleyeceğimiz şeyler, yani onun cinsiyle ilgili çok detaya girmek istemiyorum. Zaten e, burada hepimiz Hanefi mezhebi üzere bildiğimiz şeyler var zaten. Bunun detayına inmeye çok fazla e, gerek duymuyorum. Ama yine Hac suresinde Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de E, bize e, kurbanla ilgili şöyle bir e, bizi uyarıyor. Bu kestiğiniz hayvanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a sadece sizin takvanız ulaşır buyuruyor. Dolayısıyla kurban ibadetinde samimiyet, takva, iyi niyet, efendim Allah için bu işi yapmak değerli kardeşlerim önemli. Tabii bir de şunu biliyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam e, en yakın olarak bize e, kurban ibadetinin onun bir sünneti, yani sünnet deyince bir başlanmasıyla ilgili ifadeyi kastediyorum. Hanefi mezhebinde biliyorsunuz kurban vaciptir. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın e, yaptığı gibi biz kurban ibadetini yapıyoruz. Onun İsmail Aleyhisselam'la olan bir münasebeti var. Kur'an-ı Kerim'de bu çok uzun bir şekilde anlatılır. Bütün kardeşlerimizin İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam arasındaki münasebeti, bu diyaloğu kardeşlerimizin okumasını tavsiye ederim. Yani uzun uzadıya burada pek anlatmak istemiyorum. Yani uzun olacağı için, ama Kur'an-ı Kerim'de bu çok güzel anlatılır. Yani burada hem Hazreti İbrahim'in hem de Hazreti İsmail'in müthiş bir teslimiyetini görürüz. Ki İsmail Aleyhisselam sekiz yaşlarındadır. Yani e, biz çocukların e, demek ki eğitim çağının e, o yaşlarda olduğunu, yani o yaşa kadar biz çocuklarımıza inançlarımızı, geleneklerimizi, örflerimizi verebileceğimizin bir aynı zamanda bir kanıtıdır o. Yani sekiz yaşında bir çocuk, ona biz mümeyyiz diyoruz. İyinin kötünün ne olduğunu ayırt edebilecek bir yaştadır ki e, İsmail Aleyhisselam'ın da orada büyük bir teslimiyetini değerli kardeşlerim görüyoruz. Tabii İnşallah önümüzdeki e, pazartesi günü Arefe günüdür. Tabii Kurban Bayramı'nda diğer bayramlardan farklı yaptığımız şeyler var. Mesela Arefe günü sabah namazıyla beraber farzından sonra başlayan bayramın dördüncü günü efendim ki cuma günüdür o. İkindi vaktine kadar devam eden farzlardan sonra aldığımız teşrik tekbirleri var. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bunu söylemek de vaciptir ki bu değerli kardeşlerim Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i kurban edeceği zaman söylenilen meleklerle beraber İsmail Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın söylediği tekbirlerdir. Biz aynı zamanda tarihi bir süreç olarak da ta oraya kadar da gitmiş oluyoruz. Değerli kardeşlerim, İnşallah bayramın birinci günü, e, pazar, salı günü, e, ayın yirmisi, e, inşallah hep beraber e, şu güzel e, ata yurdunda hep beraber camilere dolduracağız inşallah. Yaklaşık müftiyat muhtemelen açıklayacak ama e, sabah altı civarında, altı geçerken vesaire o civarda inşallah e, bayram namazını kılmış olacağız. Bayramlarda yapılan şeyler geleneksel olarak gerek Türkiye'de gerekse burada ben onları gözlemledim. Mesela geçen sene Ramazan bayramında ben Oş'taydım. E, çok güzel böyle aileler ziyaret ediliyor, büyüklerin elleri öpülüyor. Bu örf ve geleneğin e, hem Türkiye'de hem de Atayurdu'nda, Kırgızistan'da görmekten büyük bir memnuniyet duydum. Mutlaka bunları ihmal etmeyelim. Yani büyüklerimizi arayalım, onları mümkünse kapılarına kadar, yanlarına kadar gidelim, onları ziyaret edelim. E, hele böyle dargınlarımız varsa, dargınlarımız varsa e, bunlara aracı olalım, bu kardeşlerimizi barıştıralım. Biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz Müslümanın Müslümana üç günden fazla küstürmesi caiz değildir buyuruyor. Yani insanlar birbirleriyle dargın oldukça arada düşmanlık, şeytan, vesvese daha da çoğaltır. Dolayısıyla bayramlar bunun için de bir fırsattır. Kardeşlerimizi bayramlarda inşallah küs olan kardeşlerimizi barıştıralım. Tabii e, Türkiye, Türkiye'deki kardeşlerimiz yine Kırgızistan'daki kardeşlerimize vekaleten kurban yoluyla hediyeler sunacaklar inşallah. Elimizden geldiği kadar e, Kırgızistan'ın dört bir tarafında Türkiye'den vekaleten sizlere hediye olarak aslında yani bir kilo iki kilo etin e, hiç esamesi olmaz ama kardeşliğimizi perçinleyen şeylerdir bunlar. Türkiye'deki kardeşlerimiz yine Kırgızistan'da bulunan kardeşlerinin karınca kadarınca onlarla bir selamlaşma, onlarla bir kucaklaşma adına yine burada inşallah biz e, Büyükelçiliğimizin nezaretinde vekaleten kurban e, hizmetlerini hem Diyanet Vakfı hem Kızılay hem efendim Türkiye'deki farklı vakıf ve dernekler inşallah burada bunu icra edecekler. Ben şimdiden tekrar hepinizin, hepimizin bayramını tebrik ediyorum. Tabii İslam alemi yine bu bayrama da çok e, böyle e, refah içinde giremiyor. Dünyanın dört bir tarafında İslam aleminde kanayan yaralar var. Filistin'de, Arakan'da, farklı yerlerde. İnşallah temennimiz şu ki Cenab-ı Hak bizlere bayram, bayramı bayram gibi yapacak günleri nasip eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. İslam aleminin, Türk aleminin, Türk İslam aleminin Cenab-ı Hak birliğini ve beraberliğinin perçinlenmesini bu bayramı inşallah vesile eylesin diyerek tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz.